Merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi kül rengi bir yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle bakın. Angora simli kül rengi ip kullandım. iki numarada tığım var. üç parça halinde başladık yeleğimizi her zamanki gibi. Bakın önleri için iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane örneğimiz var. Bir önü için. Diğer önü için de aynı dokuz tane. Arkası için de iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane örneğimiz var. on altı, on yedi tane yapabilirsiniz. on altı, dokuz önler olduğu için on altı örnek yaptık bugün. Böyle yeleğimizin parçaları burada dururken hemen biz örneğimize başlayalım hep birlikte. Bugün üç tane örneğini anlatacağım size. bir, iki, üç örneğini. Ara ara zaten göreceksiniz yeleğimizin parçalarını da. Başlayalım şimdi hemen hep beraber. Alt ucuna ben her zaman e, trabzan örüyorum. Sizler e, başka lastik de yapabilirsiniz. Sevdiğiniz, beğendiğiniz. Şimdi nasıl yapıyorduk? beş altı zincir çektik. Üzerine dört tane trabzan. Hemen örneğe başlıyorum değerli izleyicilerim. Bakın şimdi böyle iki veya üç tane zincir çektim. Yan trabzanı için hemen iki tane trabzan örüyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Şöyle bir iki trabzan aralıklı batıyorum hemen. İkinci trabzanımıza batıyoruz. Sonra bir, iki, üç zincir aynı yere üç tane trabzan örüyorum. iki, üç. Sonra yine bir trabzan aralıklı sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar beş zincirim var. Bakın. Şöyle hemen iki trabzan aralıklı batıyorum. Yine üç tane zincir aynı yere üç tane trabzan örüyorum. Yine sık iğne ile tutturdum. Tekrar beş zincir. Yine bu şekilde bakın. bir, iki, üç zincir. Yani aralarda bir, bir buçuk trabzan. Şimdi zincir olmadığı için Yine aynı yere üç tane trabzan ördüm. Bakın sık iğneyle battım. Sonra iki zincirle bu yan trabzanını tamamladım. Şöyle batalım. Şimdi üç tane zincirle dönüyorum hemen. Önce iki tane trabzanı ördüm. Sonra bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın şu üç zincirin hemen içine sık iğne ile tutturdum. Şimdi ne yapıyoruz? üç tane zincir, aynı yere üç tane trabzan örüyorum. üç. Bakın. Sonra bu beş zincirin içine sık iğne ile tutturdum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir, hemen karşı çiçeğin içine batıyorum. üç zincir, üç tane trabzan örüyorum. iki, üç. Hiç zincir çekmeden o beş zincirin içine sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar beş zincir, yine çiçeğimizi üç zincir, üç trabzan. Ben bu sıramı tamamlarken siz modelimi yakından izleyin. Bir sırada anlatalım. Tam örneğimiz anlaşılsın. Kolay ve zevkli bir yelek örneği. Tığ işi de harika durdu. Kül rengine de yakıştı modelimiz. Umarım sizler de beğenip yaparsınız değerli izleyicilerim. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın değerli sevgili izleyicilerim. Şimdi üçüncü sıramızı da anlatalım. Bakın böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı başladığımız gibi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Bu üç zincirin içine sık iğne ile tutturduk. Sonra üç zincir, üç tane trabzan. Arkalı önlü örneğimiz hep aynı değerli izleyicilerim. Bakın üç trabzandan sonra bu beş zincirin içine şimdi tekrar beş zincir, üç trabzanlı olan üç zincirin içine önce batıyorum sık iğne ile. Sonra üç zincir yukarıya doğru çıktım ve üç tane trabzanla bu sıramı tamamlıyorum.
Hemen beş zincirin içine tekrar beş zincir ve üç zincirin içine sık iğne ile tutturuyorum. Sonra üç zincir çektim. Tekrar üç tane trabzan örüyorum değerli izleyicilerim. Sonra burayı yine sık iğne ile batıyorum ve bakın sıramızı tamamlamış oldum. Harika. Hem gösterişli, hem kolay, hem zevkli bir e, bayan yelek örneği diyorum. Umarım örneğimiz anlaşıldı. Şimdi videomuzu, e, yeleğimizi izlerken bugünkü videomuzu tamamlayalım. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli, sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.